Var mı bu tuzun? Nasıl bu tuzun bugün? Durulmaz. Bak özü bu sazı. Bak. Saldık bu saldık abi. Sen bizim bu orada kadar fazla.
Bizim çocukluğumuz buralarda geçti. Ee, bir canlı bir nehir vardı, balık tutardık. Ama son yıllarda baraj suyunun tutulmasından daha etkili oldu. Kanalizasyon suları buraya nehir aktığından nehrimiz kirlendi. Burada canlı o hayat öldü. Çevreye de çok kötü koku veriyor, zarar veriyor. Biz şikayetçiyiz. Bu arıtma tesisinin bir an önce yapılmasını istiyoruz Kaymakçı halkı olarak. Bunun bir an önce hani çözümü kavuşturulmasını talep ediyoruz yetkililerden.
Dört senedir bu cezaevinin pis suyu Kaymakçı bu kokuyu çekmektedir. Biz yetkili Ödemiş Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, İZSU müracaat etmediğimiz yer kalmadığı halde bu önlem alınmadı. Bunu tüm yetkililere bildiriyoruz. Ayıp be arkadaş ya. Dört senedir oğlum.
Evimize misafir gelmiyor benim. Ondan torunlarım yatmıyor. Sivrisinekten durmuyor. Dört senedir cezaevinin atık suyundan, kokudan biz mağduruz. Hani pislik içindeyiz. Kokudan yatamıyorum.
Bunu yetkililerin bir an önce çare bulmalarını istiyoruz abi.
Bu ceza
Büyüklerden neyse.
bu, ce- bu cezaevi olalı biz huzurlu değiliz.
Evet.
Kokunun içindeyiz.
Sivrisinek, ha yaz ya.
Sineğin içindeyiz. Her pislik zaten sinekten geliyor.
Tabii.
Virüsler, virüs çare arıyorlar ama bizim çaremiz ararlar, biz daha çok seviniriz.
Esas virüs bizim burada. Virüs onlar da aramasınlar. Esas virüs bizim burada. Buradakinin çaresini baksınlar.
Buraya gelenler bir şey diyorlar. Sizin burada muhtarınız yok mu, yöneticileriniz yok mu, bu koku ne diyorlar. Hiç uzaktan ben başka yerden buraya gelin geldim. Ama hiç bu kadar pislik bir yer görmedim.
Çöpümüz burada.
Evet, her şeyimiz burada.
Cezaevinin her türlü pisliği burada.
Biz Ödemiş.
Cezaevinin pisliğini biz çekiyoruz.
Abi bak biz Ödemiş mahallesiyiz ama sonuç, söz konusu ama gel gör pisliği bakın. Mahalle gibimiz. Siz de görüyorsunuz bunu.
Köy yerleri bile bundan temiz.
Yani biz Kaymakçı Mahallesi'nde dört senedir bu cezaevinden gelen artık suların mağduruyuz. Bir an önce yetkililerimizin bu çareye, virüs gibi akıntıların, pisliğin, hastalık sebebi olan bu pisliğin bir an önce biz hallolmasını istiyoruz. Mahalleli olarak gelenler gidenler, bütün herkes şikayetçi bundan. Çocuklarımız sivrisinekten yazın bir tür uyku nedir bilemiyorlar. Daha doğrusu büyüklerimiz de öyle. Kapılarımızı açamıyoruz. Temiz hava nedir bilmiyoruz biz.
Yılan geliyor.
Yılanlar nasıl ne de ne kadar pislik varsa bizim burada. Bir an önce lütfen bunu çare bulalım.
Lira oy verdi. Ha? Ceza istediler, ceza verdi ya. Ne istediler vermeden bunu? Bunu hak ediyor mu Kaymakçı yani?
Cezaevi isteyen yok.
<laughs> Abim istedi gari ya. Fabrika istiyor.
Peşindeyim. Ama hiçbir şey olmadı yani.
Dört senedir korona hastalığı bu ya.
Bir nereye gitsen kaymakam, vali, nereye gidersen gidelim bu çaresizliğin bir çare bulamaz.
En büyük kolera burada yani. Çocuklarımız burada oynayamıyor, oynaşamıyor yani.
Doğru doğru. Tabii.
Evi gelmiyor.
Bebeğimiz gelip çocuklarımız artık gelmiyor eve.
Ha.
Kapılarımızı açıyoruz biz. Kokudan.
Kapıları açmıyorlar bak.
Kokudan.